Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Şu anda konakta gerçekten büyük bir mutluluk var çünkü Nazlı hamile olduğundan şüpheleniyor. Yeni bölümde Nazlı herkese hamile olduğunu söyleyecek ve Melek bunu duyduğunda ise adeta çıldıracak. Melek hamilelik olayını duyduktan sonra asla durmayacak ve kötü oyunlarına devam edecek. İlerleyen bölümlerde ise Melek'in ayağı tutmaya başlayacak fakat Melek konaktan ayrılmamak için bunu hiç kimseye söylemeyecektir. Tabii Melek konakta kaldığı süre boyunca ise kötülüklerine devam edecek ve Nazlı'ya zarar verecektir. Asude ile Murat ise şu anda çok mutlu ve Nazlı'ya kimsenin zarar vermesine izin vermeyecekler. Nazlı ise bir süre Melek'in kötülüklerini anlamayacak ve iyi niyetinden dolayı Melek'e iyi davranacaktır. Fakat Melek'in yüzü tekrar ortaya çıkacaktır. Öbür taraftan Levent Furkan'ı vurdu ve Furkan'ın durumu şu anda oldukça kötüdür. Ela ise şu anda çok kötü durumda ve Levent'in elinden kaçmaya çalışıyor. İlerleyen bölümlerde ise Levent'e zarar verecek ve elinden kaçma planları yapacak. Furkan'ın ise gitgide durumu iyi olacak ve ayağa kalkıp tekrar Ela'nın peşine düşecektir. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.